Maruzatım var.
Öyle mi? Buyurun.
Evet. Şimdi kuaförüm sensin yarışmasında adettir. Yeni gelene bir hediye verilir. Ramazan Bey'in çok üstüne geldiğimi düşünüyorum. Herkes olarak. Ben internette de e, sosyal medyada da gördüm.
Hep birlikte. <laughs>
Dünyanın en hızlı saç keseniymişsin. Kabul edersen bu hediye sana.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şaşırdım, çok şaşırdım gerçekten. Ee, beklemiyordum.
Bir saniye görebilir miyiz? Ben merak ediyorum. Eğer sizin için sakıncası yoksa açar mısınız hediyenizi?
Bilmiyorum. Hediyenin iyisi kötüsü olmaz derler.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa. Evet, şans getirir inşallah.
İnşallah.
Bu arada dün konuşmuştuk ama yine de belki televizyonunu yeni açmış olan seyirciler için şu kaplumbağanın ne manaya geldiğini bir hatırlatalım mı?
Şimdi e, ben şans getirdiğine inanıyorum.
Ramazan Bey.
Öyle düşünmek istiyorum. Çünkü nezaket gösterip bir hediye almış. Ama kaplumbağa ağırdır. Dünyanın en hızlı kuaförü diye söylüyorum. Ama benim e, mesela biz yarışma yaptık, bir düello yaptık dün. Kendisi beni çok çekiştiren, eleştiren yarışmacılardan birisi. Kendisi çıkmadı. Ferit arkadaşım, onu kutluyorum gerçekten.
Ben de bir tebrik ederim. Güzel.
Onur duydum beraber düello yapmakla, yarışmakla, bir şov yapmakla diyelim kendisine. Yine de önceye te- teşekkür etmek istiyorum.
Şimdi
E, ince davranış için.
Önce.
teşekkür ederim.